Baba montumu giydim geldim.
Hoş geldin kızım.
Baba ben de gelebilir miyim?
Tabii ki. Ama botlarını giy, çamur yerler. O terlikle olmaz kızım.
Ama botlarım da ıslak.
Ayakkabılarını giy o zaman.
Onlar da ıslak.
Sana mandalina soyayım mı?
Evet.
Gel. Beraber mandalina yiyelim. Sonra da git ayakkabılarını giy gel, tamam mı? Burada beraber.
Ama onlar da ıslak.
Tamam, kuru ayakkabıların vardır senin orada. Annene söyle. Kuru ayakkabılarından versin sana. Onları giy.
Teşekkürler.
Gel buraya gel. Mandalinalarını ye, ondan sonra aç ağzını. Gel yanıma. Hı.
Ondan sonra ayakkabılarını giydikten sonra bana bunları taşımakta yardım edeceksin.
Çocuk halen daha
Söz mü?
Hı.
Hadi. Yarış yapalım.
Hı?
Bakalım önce kim bitirecek. Bir, üç.
Azıcık doldurup Bitti.
İki, üç.
Hadi ben geçeyim. Onun üstüne. Senin boyun yetişiyor mu? Bak şurada var. Ben şunları yetiştirelim. Sağlam versene. Hı. Evet.
Yine ben kaybettim ya. Ama hep sen kazanıyorsun.
Yerini sepet yap. Onun üstüne koy.
Nasıl olacak bu?
Portakala başlıyoruz hadi.
Bir şey olmaz.
Niye?
Yani iki kilo olsa yeter.
Ama hep sen kazanırsan olmaz ki. Bir kere de ben kazanayım.
Tamam.
O zaman başlayalım. Bir, iki, üç.
Ya da çok doldur. Onu doldursan giderken götürürsün. Dur şu irileri seçiyorum. Ali bunları göndermiyor. Şu irileri sen eve götür.
Yine sen kazandın ama. Tamam mı? Hadi.
İri göndermez, küçük göndermez.
Bir, iki, üç.
Sen o sepeti doldur bacım.
Yine mi sen kazandın? Çak o zaman, aferin sana. Hadi git ayakkabılarını giy gel.
Tamam.
Hadi, aferin sana.
Hı?
Ama baba sen de bekle beni.
Tamam, bekliyorum. Çabuk gel.
Tamam.
Mandalinaları taşımamda yardımcı olacaksın.
Bence de.
Oradaki mandalinaları alacağız.
Baba. Baba baba ne yapıyorsun?
Burcu'yu özlemiş olabilir.
Burcu mu? Evet bence de.
Mıstık'ı çağıralım mı Zeynep?
Hayır.
Neden?
Ben ondan korkuyorum.
Aa, o da senden korkuyor.
O zaman ben de kendimi döverim. Baba kendisi de.
Mıstık, hadi Mıstık'ı çağıralım.
Hayır hayır hayır.
Hadi çağıralım. Gel Mıstık'ın yanına gidelim.
Ama o zaman elimi tut. Çünkü ben mıstıktan korkuyorum.
Mıstık! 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 Gel. Mıstık gel. Gel. Mıstık gel. Oh ne güzel geziyor burada, gördün mü Zeynep?
Anne. Baba. Baba.
Mıstık gel. Zeynep o da senden korkuyor gerçekten bak. Mıstık hiç benden kaçmazdı.
Baba.
Ama şimdi korkuyor. Mıstık gel. Gel. Mıstık gel.
Baba biz onun yanına Babamı görmüyor.
O gelmiyor kızım. O zaman biz de gidelim, mandalinalarımızı taşıyalım hadi.
Evet. O gelene kadar biz de mandalinalarımızı
Tamam kızım.
Bir saniye.
Gel. Yeni videodan herkese selamlar. Muhteşem bir pazar günü, yılın son günü.
Baba beni de çeksene.
Heh, çektim. <laughs> Yılın son günü dediğim gibi bugün otuz bir Aralık, bu akşam yılbaşı. Mandalina toplamaya devam ediyoruz. Mandalina ve portakal daha doğrusu. Çünkü e, yılbaşından önce siparişlerimiz vardı, onları gönderdik. Teslim edildi hepsi. Ki yurt içi kargodan beklemediğim bir performans. Cumartesi günü tüm kargoları teslim etmişler. Çünkü ben cuma günü kargoya teslim etmiştim. Niye durdum? Ee, Mıstık burada bizimle. Hani bir video önce, bir mi iki mi bilmiyorum da. Ee, Yusuf abinin bahçesinde hayvanlarını sizlere çektiğim Mıstık demiştim orada da. Bizim bahçemize gelecek diye. Mıstık nihayet bizim bahçemize geldi. Getirmek biraz zor oldu çünkü arabanın kasasına binmedi. Yusuf abinin römorkuna binmedi. Ben de oradan yaklaşık bir buçuk kilometre e, Mıstık'ı ipinden tutarak getirdim. Yürüyerek geldik Mıstık'la. Mıstık hoş geldin. Hoş geldin Mıstık.
Baba.
Korkma ama. Hoş geldin Mıstık. Hoş geldin.
<laughs> Baba sevebilir miyim?
Hoş geldin. Tabii ki sevebilirsin. Mıstık <laughs> nereye çamur ettin?
<laughs> Baba beni kucağıma al, ben çok yoruldum.
Çok tatlı değil mi? Yorulmazsın kızım.
Ama baba.
Tamam, Mıstık'ı ürkütüyorsun sen şu anda korkularınla. Neyse. Mıstık bahçemize geldi. Ee, ağılda, koridorda. Ee, şimdilik ona bir yer ayarladım. Yemini suyunu orada yiyecek ama e, ona bir yer yapacağız tabii. Şu anda bahçe biraz çamurlu olduğu için çalışmalar e, zor olur. O yüzden yapmayacağız. Bu arada Mıstık bizi takip ediyor. Ee, ne diyordum ben ya? Heh, portakal ve mandalina hasatı devam ediyor dedik. Bugün bir e, on kasa mandalina, on kasa portakal topladık. Onları da yarın pazartesi, yarın tabii ki olmayacak. Bu videoyu da bu arada siz muhtemelen e, pazartesi akşamı izleyeceksiniz tabii. Evet, öyle olacak. Yani bugün gönderemedik. E, yarın göndereceğiz siparişleri. Mandalina da artık sona geldik. Çünkü birkaç gün daha mandalina olacak. Ondan sonra mandalinamız bitiyor. Çünkü çok az var zaten. E, sekiz yüz kilo mandalinamız çıkıyor bu sene. Onun dışında mandalina yok. Ben yine üç dört ton bekliyordum. Çünkü geçen yıl bayağı çıkmıştı. Bu sene de üç dört ton mandalinamız olur diye düşündüm ama maalesef olmadı. Portakallarımız da iyi var. Fakat portakal ağacımız az. <laughs> O yüzden portakal da az bu sene.
Neyse, hayırlısı olsun. Ee, Zeyno ile beraber mandalinaları taşıdık değil mi kızım?
Evet.
Şimdi şu kuzuları size göstermek istiyorum. Çünkü iki haftadır kuzularla ilgili bir şey çekmedim, bir şey paylaşmadım sizinle. Kuzularımıza bir kon- bakalım, kontrol edelim. Annelere bakalım. Nasıllarmış? Durumları nasıl? Bir görelim. Gel bakalım kızım.
Baba mıstık görmez mi?
Mıstık gelmez aşkım.
Tamam. Selamünaleyküm.
<laughs> Selamünaleyküm. Bakın kuzular maşallah.
Senden çekin.
Kocaman kocaman oldular. Şu anda anneleriyle beraberler. Sadece geceleri ayırıyorum. Çünkü e, gündüzleri de annelerinden ayrı kalırsa muhtemelen biraz irileştikleri için artık sütleri yetmeyebilir.
Aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Yani aldıkları süt yetmeyebilir. Öyle yarım saatlik süt falan yetmez. O yüzden sabah sağımından hemen sonra kuzuları şu yandan alıyorum buraya.
Selam.
<clears throat> Akşama kadar anneleriyle kalıyorlar. Akşam e, annelerini yemlerken onların da yemlerini koyuyorum. Ondan sonra annelerinden ayırıyorum. Gece burada kalıyorlar. Sabah tekrar anneleriyle buluşturuyorum akşama kadar. Buradaki koyunlarımız gebe. Doğumları ne zaman bilmiyorum. Veterineri aradım. Ultrason cihazıyla gel. Bir kontrol edelim dedim. Çünkü eğer gebe ise farklı bir besleme sistemine geçmeniz lazım. Flashing deniyor ona. Yani hem e, içindeki yavrunun, yani anne karnındaki yavrunun hem de annenin iyi beslenmesi gerekiyor ki bu süreçte kuzu kayıplarından çok az düzeyde etkilenelim. Yoksa hakikaten eğer yavru gelişmezse sıkıntı olabilir. Şu mıstık su istiyor olabilir. Heh. Ne oldu mıstık? Zeynep, mıstığa su verelim mi?
Evet.
Kovayı dolduralım. Mıstığa su verelim biraz. Mıstık, su ister misin? Şunu bir yıkayayım mıstık. Temizleyeyim sana, temiz kovada su vereyim.
Ben senin selam.
Zeynep, çok tatlı bu mıstık değil mi? Artık bizimle yaşayacak, ne güzel.
Evet. Evet baba. Ama yakında değil mi?
Canım. Ne?
Yakında değil mi o?
Hayır, artık hiç gitmeyecek. Asla, hep bizimle yaşayacak.
Asla mı?
Asla gitmeyecek. Göndermem onu. Çünkü sen onu çok seviyorsun.
Babamın da biraz korkuyorum.
<laughs> Biraz korkuyorsun ama zamanla alışırsın bence ona sen.
Evet, alışırım biraz.
O da sana alışır. Susadın mı oğlum sen?
Yapma. Allah'ım.
Zeyno, ne yapıyorsun sen? Korkuyor musun ondan yoksa?
Hayır. Biraz korkuyorum.
Bence korkuyorsun.
Evet.
Mıstık, susadın mı oğlum?
Susadım tabii kız.
Kız değil, erkek. Bu kova da burada dursun. Mıstık buradan suyunu içebilir rahat rahat. Zaten akşama kadar gezindiği için yem sıkıntısı yok. Bahçeyi ne güzel tavaf ediyor. Yeter mi bu kadar mıstıkçım? Yeter mi? Susadığın zaman gel buradan suyunu iç, tamam mı? Tamam mı? Nereye? Evet. Hadi bakalım. Evet, mıstık suyun içe dursun. Biz bu kapıyı kapatalım. Şimdi yakacak hiç odunumuz kalmamış. Gideceğiz. Biraz odun keseceğiz. Dün akşam birkaç tane kesebildim. Acele işlerimiz var diye. Ama bugün biraz odun kesip en azından birkaç günlük odun ihtiyacımızı karşılamamız lazım. Mıstığım. Güzel mıstık. Hadi bakalım.
Hadi de de.
Hadi bakalım.
Oğlum de hadi.
Şimdi biz gidelim. Biraz odun keselim arkadaşlar.
Evet, en az birkaç günlük odunumuzu kesmiş olduk. Daha odunumuz var. Bunlar zeytin odunu bu arada. Daha odunumuz var ama kesmeye vaktimiz yok. Şimdi topladığımız portakalları da içeriye taşıyacağım. Mandalinaları taşımıştım. Onları da taşıyayım. Daha sonra tavukların altı temizlenecek. Orayı temizleyeceğiz. Hadi bakalım. Tavuklar daha önemli olduğu için tavukların altını temizlemeye karar verdim ilk önce. Şimdi bahçe nispeten e, kuru iken, daha doğrusu çamur ama şimdi yarından itibaren yağmur görünüyor. E ben de ne yapayım? Yağmur yağmadan şu kümesi bir temizleyeyim istiyorum. Şimdi kümesi bir temizleyelim. Ondan sonra portakalları taşırız artık. Ne yapalım? Önemli olan canlılar. Canlıların konforunu sağladıktan sonra portakalları taşırız. Önemli değil. Merhaba kızlar. Şimdi sizin şu altlarınızı temizleyelim bakalım. Nereden başlayalım? Şuradan. Çıkın, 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 çıkın. Çıkın, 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 çıkın. Çık oradan kızım, çık. Çık. Hadi bakalım. Çık, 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 çık. Çıkın bakalım.
Çekilin. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Evet. Bakın gördüğünüz gibi tavuklarımızın altını temizledik. Yeni talaşlarını serdik. Pırıl pırıl. Yerleri de sıcak. Yemleri önünde, sulukları önünde. Yani hiçbir eksikleri yok. Hem de sıcacık. Şimdi daha da konforlu olacaklar. Koku da yok, hiçbir şey de yok. Şimdi çıkalım bakalım, rahat bırakalım onları. Evet arkadaşlar. Terledim. Yoruldum ama e, hem odunumuzu kestik, hem mandalinamızı topladık, hem portakalımızı topladık, mandalinalarımızı taşıdık. Şimdi <clears throat> portakalları taşıyacağım. Kümesi temizledik. Onların da işini hallettik. Koyunların altı kaldı. Koyunların altı da çok değil ama yine de içim rahat etmiyor. Ee, şöyle düşünüyorum. Hani e, istem dışı soğuk bir havada bir yeriniz ıslanır. Ve o ıslaklıkla eve kadar veya iş yerinize kadar gitmeniz gerekir ya. Ee, karda botlarınız suyu çeker, çoraplarınız ıslanır. Onun gibi düşünüyorum. Bu hayvanlar da e, altları biraz nemli olduğunda sonuçta gece uyuyacaklar. O nemli zeminde yatmalarını istemediğim için sık sık mümkün olduğu kadar temizlemeye çalışıyorum. Yarın öğleden sonra yağmur görünüyor. Yağmurdan önce e, vaktim kalırsa bugün altlarını temizleyeceğim. Vaktim kalmasa da yarın öğlenden önce onların altını temizleyeceğim ki e, uyudukları zaman, yani uzandıkları zaman nemli bir ortama uzanmasınlar. Bu birkaç şey için aslında sakıncalı benim açımdan. Birincisi hayvanları hasta edebiliriz. Bu sefer Tedavi etmeye çalışacağız. Bir de onun stresi, üzüntüsü. İkincisi e, memelerde, memeleri yere değdiği için sonuçta süt kanalları açık. O kanallardan içeriye e, bakteriler, mikroplar girdiğinde mastit denen bir hastalığa sebep oluyor. Erken farkına varamazsanız, doğru te- tedavi uygulayamazsanız memenin kaybına kadar gider. Sonra o hayvandan da bir daha verim bekleyemezsiniz. İkiz yaptığını düşünün. E, ikiz yaptığı yavruların hiçbirini besleyemeyecektir. Bir tanesi iyi beslenecektir, diğeri beslenemeyecektir. Dolayısıyla yavruyu kaybetmenize sebep olabilir. Bu arada yavru kaybından önce anneye de eğer erken e, teşhis ve tedaviye başlamazsanız annenin bile ölümüne neden olabilir. Bu da ikincisi. Üçüncüsü de e, sonuçta orası ıslandığında hayvanların idrarından dolayı ıslanıyor. Orada bir amonyak kokusu oluşuyor. Amonyak kokusu da hayvanların ciğerleri için inanılmaz zararlı. Ağılda kuzularımız var. Belki büyükler çok fazla etkilenmeyebilir. Mıstık geliyor. Çok fazla etkilenmeyebilir ki mutlaka etkilenirler. Hadi onların etkilenmediğini kabul edersek yavrular kesinlikle ama kesinlikle o amonyak kokusundan etkilenecektir. Ciğerleri bu yaşlarında, bu aylarda, çünkü iki aylık oldular henüz, e, en ufak bir e, leke, darbe alırsa ondan sonra o hayvan, hani yanık derler ya, o hayvan bir daha iflah olmuyor. Gelişmesi inanılmaz yavaşlıyor, yem yemesi, yavru yapması, yani verim sıfıra kadar iniyor. Hoş geldin Mıstık, gel. Gel bakayım, gel. Gel, gel oğlum, gel gel. Sana da bir yer yapacağım. Buna da güzel bir yer yapacağız. Neyse, dediğim gibi yani hayvanlarımıza iyi bakmamız lazım ki onlara ne kadar iyi bakarsak o kadar iyi verim alırız. Bir de dediğim gibi ben işin maddi boyutundan ziyade manevi boyutuna da çok önem verdiğim için bir hayvanın hasta olması belki parasıyla da alırsınız ilacını, çağırırsınız veterineri, iyileştirir ama beni manevi anlamda rahatsız ediyor. Çünkü onların rahatsız olmasından kendimi suçlu görüyorum. Diyorum ki ya ben daha iyi şartlarda baksaydım, yemine dikkat etseydim, suyuna dikkat etseydim, zamandaşlarını yapsaydım bu hayvan hastalanmazdı diyorum. Kendimde suç arıyorum. O da beni rahatsız ediyor. Vicdanen e, rahatsız ediyor. Psikolojimi bozuyor. O yüzden ne yapmak lazım? Yemlerine verdiğimiz, gösterdiğimiz önemi barınaklarına da göstermemiz lazım. Neyse, biz işlerimize devam edeceğiz. Bu arada siz bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Öyle değil mi Mıstık? Öyle değil mi Mıstık? Mıstığım benim. He, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kızım benim. He? Özgürsün değil mi burada? Akşama kadar gezinebiliyorsun değil mi? Kapalı bir yerde değilsin değil mi? Artık bağın da yok, ipin de yok, bağlanmıyorsun değil mi? Yeşil otları yiyorsun, kuru otları yiyorsun, sabah akşam arpanı yiyorsun, suyunu da içiyorsun değil mi? Mutlusun. Aferin sana oğlum benim. Havalar biraz düzelsin, seni yıkayacağım şampuanlarla. Şampuanlarla seni yıkayacağım, mis gibi yapacağım seni, tamam mı? Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Mıstık. Oğlum benim. Ne oldu? Hadi bakalım.